Tarlada üreticiden tüketiciye ulaşana dek fiyatlar katlanarak artıyor gıdada. Türkiye Ziraat Odaları Birliği Başkanı Şemsi Bayraktar bu farkın Eylül ayında üç buçuk kata çıktığını açıkladı.
Tarladan markete uzanan zincirde gıda fiyatları çoğu kez katlanarak artıyor. Geçtiğimiz aylarda marketteki ürünlerde üretici ile tüketici arasında sekiz kata varan artışlar yaşandı. Bu makas Eylül ayı itibariyle daralmaya başladı. Ekim'de maydanoz üç buçuk kat, elma üç virgül iki kat, marul üç virgül bir kat, limon iki virgül yedi kat, havuç ve salatalık ise iki virgül altı kat fazlaya tüketiciye satıldı. Ekim'de üretici ile market arasındaki en fazla fiyat farkı yüzde iki yüz elli üç ile maydanozda görüldü. Maydanozdaki fiyat farkını yüzde iki yüz on altı ile elma, yüzde iki yüz on iki buçuk ile marul, yüzde yüz yetmiş ile limon, yüzde yüz altmış üç virgül üç ile havuç takip etti. Üreticide bir lira altmış dört kuruş olan maydanoz beş lira yetmiş dokuz kuruşa, dört lira kırk beş kuruş olan elma on dört lira altı kuruşa, dört lira otuz iki kuruş olan marul on üç lira elli kuruşa, sekiz lira on yedi kuruş olan limon yirmi iki lira altı kuruşa, dört lira yirmi beş kuruş olan havuç on bir lira on dokuz kuruşa satıldı. Ekim ayında markette otuz yedi ürünün otuz birinde fiyat artışı, altısında ise fiyat azalışı görüldü. Üreticide ise yirmi dokuz ürünün yirmi birinde fiyat artışı olurken dört üründe ise fiyat düşüşü görüldü. Türkiye Ziraat Odaları Birliği üretici cephesinde yaşanan fiyat değişimlerinin gerekçelerini açıkladı. Buna göre kuru incirde talepteki azalma fiyatların düşmesine neden oldu. Kuru fasulye ve elma arzındaki artıştan dolayı fiyatlar geriledi. Sivri biber, domates, salatalık, patlıcan, kabak, marul ve yeşil fasulyede arzdaki azalma ürünlerin fiyatlarını yükseltti. Toprak Mahsulleri Ofisi'nin çeltikte üretici fiyatlarını artırması pirinç fiyatlarına yansıdı. Havuçta yüksek fiyat ürünün yeni sezona ait olması ve maliyetlerin artmasından kaynaklandı. Nohut fiyatındaki yükselişte ise ihracat artışı etkili oldu. Yeşil soğan ve limon arzındaki düşüşler fiyatlara artış olarak yansıdı. Türkiye Ziraat Odaları Birliği Başkanı Şemsi Bayraktar üretici cephesinde girdi maliyetlerinin artışına dikkat çekti.
Üreticilerimizin maliyetlerini düşürmeden, üretici ile tüketici arasındaki fiyat makasını daraltmadan ve üreticilerimiz ürünlerinin pazarlanmasında daha çok söz sahibi olmadan tüketicilerin de ucuz gıdaya ulaşması mümkün değildir. Bunlar yapıldığı takdirde tüketiciye sağlanan faydanın yanında Avrupa başta olmak üzere dünyada ürün talebinin arttığı bu dönemde dünya pazarlarındaki ürün ihracatında rekabet gücümüz artacak, üreticimiz ve ülkemiz kazanacaktır.